Merhaba arkadaşlar, MeriçKöyatası YouTube kanalına hoş geldiniz. Dün açıklanan enflasyon rakamları ve dolar üzerine detaylı bir konuşma yapmıştım. O duruyor. Bunun biraz özeti olacak, hafif bir özeti ve bundan sonra ne olur daha detaylı anlatmak istiyoruz. Çünkü artık olan biten sadece para piyasalarındaki riskler değil, siyasette de ve Türkiye'nin bekasında da çok önemli riskler yaşanıyor. Bunları ekonomiyle ilişkilendirmeye çalışalım. Şimdi her zamanki gibi ben yine olan biteni grafikler, tablolar eşliğinde anlatmak istiyorum. Dün açıklandı enflasyon, hatırlıyorsunuz. TÜİK %69,97, yani %70. TÜİK'in üreticisi %121, ENA Grup %156,86, %157. Şimdi bu rakamlar nasıl bir rakamlar? Dehşet rakam, kontrol edilemez bir rakam. Şimdi TÜİK'in %70'ine göre bile Türkiye dünyada enflasyonda 6. sırada. Ben TÜİK'i ciddiye almıyorum, ENA grubu ciddiye alıyorum. Dünyada şu anda en yüksek enflasyona sahip olan 4. ülkeyiz arkadaşlar. 4. ülke. 1. sırada bir cahilin yönettiği petrol denizinde yüzen fakat yoksulluk içinde sürünen Venezuela var. %284. İkinci sıra Sudan %260. Üçüncü sıra Lübnan %208. Dördüncü sıra %157 ile Türkiye. Bizden sonra Suriye var %139. Zimbabwe var, Surinam var, Arjantin var, İran var, Etiyopya var. Bu gerçekten utanç verici ve kontrol edilemez, sürdürülemez bir enflasyon. Ve bu enflasyon toplumda gelir dağılımını iyice bozuyor, huzursuzluğu da arttırıyor. Bakın 17.340 lira yoksulluk sınırı var Türkiye'de 4 kişilik bir aile için. Yılbaşında 4.253 lira olan enflasyon şu anda ENA gruba göre 2.200 liraya düştü. Yani yarı yarıya gitti. Ve bir de şunu düşünün, 17.340 yoksulluk sınırı, bir ailede 4 kişi bile çalışsa yoksulluk sınırının altında kalıyor. Düşünün ki buradan gidersek çok ciddi bir şekilde orta sınıf, işçi sınıfı, orta sınıf, çalışan kesim, Küçük esnaf yok edilmiş vaziyettedir. Şimdi buna bir de bakalım ki diğer ekonomik göstergelere de, özellikle dış ekonomik göstergelerle başlayalım. 453 milyar dolar bizim dış borcumuz var. Kısa vadeli dış borç 170 milyar dolar. Olası cari açığımız 55 milyar dolar fazla bile olabilir. Dış ticaret açığımız katlanarak büyüyor. Dolayısıyla bizim bir yıl içerisinde 225-230 milyar dolar bir ekstra paraya ihtiyacımız var ihracat gelirlerimizin dışında. Bu 225 milyar doları nereden bulacağız? Bulamayacağız. Net döviz rezervine eksi 43 yazdım burada ama eksi 47 oldu son anda gelen bilgiyle. O da eksi 47 milyar dolar. Bu rakamlar şunu gösteriyor ki dövize istediği kadar Merkez Bankası arka kapıdan müdahale etsin, dövize ağır bir talep geliyor ve bu ağır talebin sonucunda ben ilk etapta döviz kurunun, doların 18 lirayla 22 lira arasına geleceğini, yıl sonunda da 30 lirayı bulacağını tahmin ediyordum. 30 lira şimdi daha da belirsiz hale geldi. 30'un da üstüne çıkabilir yılbaşında. Ama şu sıralar biz bunu 18-22 arası düşünebiliriz. Herkes pozisyonunu ona göre alsın. Şimdi bir de iç borçlar olarak göstergelere bakalım. Bunlar da huzursuzluk kaynağı. Şimdi kamunun iç borcu 3 trilyon 109 milyar lira. Bir yıl içerisinde toplamayı planladığı, hedeflediği vergi gelirlerinin iki katı. Fakat daha kötü bir şey var. Bir devlet kendi halkına iç borçlanırken Türk lirası yerine değil dövizle borçlanıyor. İç borçlarımızın 3'te 2'si döviz cinsinden. Bu da 139 milyar dolar. Bir de kamunun dış borcu var 110 milyar dolar. Ayrıca kur korumalı bir mevduat uydurdular biliyorsunuz. Fakirden alıp hazineye yükleyip parası olan dar bir kesime faiz adına faiz demedikleri faiz transfer ediyorlar. Bu da aşağı yukarı 40 milyar dolarlık bir şey için söyleyin adını, kur korumalı mevduat toplamı için her 1 lira için 40 milyar liralık risk demek. Şimdi şöyle düşünün, dolar her 1 lira arttığında Türkiye'nin dövizle iç borcu nedeniyle 180 milyar lira iç borcumuz artacak. Bakın tekrar söylüyorum, emeklilere bir maaş ikramiye vermemek için 14 milyar lira ödememek için nasıl takla attıklarını görüyorsunuz. 1 liralık döviz kurunun artışı 180 milyar lira iç borcumuza ek yük getirecektir. Bu size bize ek vergi demektir. Karşılıksız para basmak demektir. Enflasyonun daha da fazla artması demektir. 3 lira arttığını düşünseniz 540 milyardır.
Düşünsenize rakamlara. 4 lira arttığı zaman 760 milyar liradır ki böyle 4 lira 5 lira artma riski var. Şimdi geliyoruz bütçe açığına. 782 milyarda bütçe açığı var. Bu rakamlar neyi gösteriyor? Şimdi ona geleceğiz. Şimdi iktisatçılar kendi aralarında konuşuyor. Ya bu kadar cehalet olur mu? Bu kadar üst üste hata mı yapılıyor? Bu kadar hata yapılabilir mi? Yoksa çok kötü mü yönetiliyoruz? Yani cehalet mi, hata mı, yoksa ihanet mi? Cehalet mi, ihanet mi sorusu var. Şimdi yoksa bir planın bilinçli uygulamaları mı? Yani emperyalizmin Türkiye üstünde bir bilinçli uygulaması mı var? Ya da bir karşı devrim, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyete yönelik karşı devrim öteden beri kimine göre Mustafa Kemal Atatürk'ün öldüğü andan itibaren, kimine göre de 1940'lı 45'li yıllardan itibaren başladı. Bakalım ne olmuş, bir görelim. Şimdi ilk önce yüksek enflasyon, yolsuzluklar, durmadan değiştirilen ihale kanunu, işe yandaş yerleştirme, çalınan sınav soruları, torpiller nedeniyle belli bir kesim başkasının hakkını gasp etmeyi kendinde mübah gördü. Bu öyle yaygınlaştı ve yapanın yanına kar kaldı ki toplumsal ahlak çökertildi. Her alanda, sadece ekonomi alanında değil, hırsızlıkta da çökertildi, cinayette de çökertildi. Yani yatacak yer kalmadı cezaevlerinde. Ve yine bilinçli bir kumpaslarla yüksek yargı, ordu ve kurumlar yavaş yavaş etkisiz hale getirildi. Bir sonraki aşamada o artık yavaş yavaştan ağır kumpas davalarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri başta olmak üzere, yüksek yargı başta olmak üzere tamamen kontrol altına alındı. Neye karşı kontrol altına alındı? Karşı devrimin sanki birer kaleleri oldular. Yüksek yargıda Türk Silahlı Kuvvetleri de karşı devrimin kalesi oldular. Ve bunun sonucunda şaibeli bir seçimde, Yüksek Seçim Kurulu'nda rol aldığı şaibeli bir seçimde biz tek adam rejimine geldik. Tek adam rejimi sonuçta laiklik yok edildi. Göstermelik bir demokrasimiz ve göstermelik bir parlamentomuz var. Parlamentonun da bir hükmü yok. Demokrasi de göstermelik. Peki sonra emperyalizmin eşanlı göç ve yıkım planı devrede. Sınırlarımız delik deşik, kevgire dönmüş sınırlarımız var. Sınırları koruyacak Türk Silahlı Kuvvetleri sınırları korumaktan vazgeçmiş.
göstermelik bir terörle mücadeleyle gidip evlatlarımızı şehit veriyor. Göstermelik. Yani Suriye'de kimlerle savaşıyoruz onu da bilmiyoruz. Ve evlatlarımız şehit ediliyor. Sınırlar kevgir. 10 milyonun yakın bir sığınmacı var. Bunların da önemli bir bölümünün hakikaten sığınmacı mı yoksa terörist mi olduğu, eli silahlı hazır militan güç olarak bekletildiği meçhul, muamma. Ve şu sıralarda bütün Türkiye bu konuyu kontrol ediyor. Peki bir de kontrol edilemeyen borçlanma var. Biraz önce söyledik. Türkiye gırtlağına kadar dış borç batağına girdi. Gırtlağına kadar iç borçla ekonomiyi yönetemez hale geldi. Kontrol edilemeyen bu borçlanma ile emperyalizme tam bir teslimiyet içerisindeyiz. Dışarıda kim ne derse onu yapıyoruz. Amerika ne derse onu yapıyoruz. Suudi Arabistan'a efeleniyoruz. 3 ay sonra para orada var diye gidiyoruz. İnsanlar Türkiye ile, Türkiye Cumhuriyeti ile dalga geçmeye başladılar. Kontrol edilemeyen borçlanma ile dış politikamızda da, ekonomimizde de, savunmamızda da emperyalizmin maalesef emperyalizme teslim haldeyiz. Şimdi iyice eriyen alım gücüne rağmen yoksuldan dar bir kadroya, küçük bir kadroya tüm hızıyla servet transferi devam ediyor. Nereden devam ediyor? İnsanlar bu kadar enflasyonla alım gücünü kaybetmişken hala kur korumalı mevduat, yok efendim enflasyon korumalı tahviller gibi parası çok olan bir kesime gelir transfer edilmesinden söz ediliyor. Hala bu kamu ortaklığı işbirliği projelerinde köprülere, hastanelere oluk oluk paralar aktarılıyor. Nereden aktarılıyor? Sizin bizim vergilerimizden aktarılıyor. Bizden alınıyor ve bu servet transferi tüm hızıyla devam ediyor. Tüm hızıyla devam eden servet transferi sonucunda Türkiye'de orta sınıf kalmadı. Orta sınıf kalmadı. Nüfusun %80'i yoksulluk sınırının altında yaşar hale geldi. Böyle bir yapıda, orta sınıfın olmadığı bir yerde ne olur? Ne olur? Demokrasi kalmaz. Orta sınıf yoksa biraz önce göstermelik dediğimiz demokrasi bile kalmaz. Çünkü bakın, demokrasiler orta sınıf üstüne kuruludur. Yani ulus devletler kurulmadan, Fransız ihtilali yapılmadan, sanayi devrimi yapılmadan önce nüfusun önemli bir bölümü yoksul veya köle, serfler var ve demokrasi yok. Demokrasi sanayi devrimiyle, ulus devletlerin kurulmasıyla oluştu. Ve bu sanayi devrimi orta sınıfı meydana getirdi. Orta sınıfın olmadığı ülkelerde Demokrasi yok. Çöl devleti, çöl bedevi Arap devletlerine döneceğiz. Orta Doğu coğrafyasına dönüyoruz. Ve bunun sonucunda orta sınıfta yok olduğu zaman Türkiye'yi bekleyen tehlike emperyalizmin kurduğu plana doğru, tıkır tıkır işleyen plana doğru kuruluş felsefesi yok edilmiş, Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimleri yok edilmiş Türkiye Cumhuriyeti yerine bir Orta Doğu çadır devleti kuruluyor. Oraya doğru gidiyoruz. Bu Lozan'ı içine sindiremeyen, İstiklal Savaşı'nda mağlup olan büyük emperyalist devletlerin, başta İngiltere ve sonra da Amerika olmak üzere emperyalist devletlerin bir karşı devrim planıdır. Ve bu karşı devrimi kullanırken de ihvanı kullandılar. Yani siyasal İslam'ı kullandılar. Türkiye'yi Darül Harp olarak, yani yağmalanacak Müslüman olmayan bir ülke olarak ilan ettiler ve yağmaladılar. Yağmaladılar, bütün kurumları yok ettiler. Doların bu hale gelmesi, enflasyonun bu hale gelmesi, ekonominin yönetilemez hale gelmesi artık bir beceriksizlik değil, bir bilinçli planın parçası mıdır yoksa beceriksizlik midir? Onu bütün bu gelişmelerin ışığında varın siz değerlendirin. Ama Türkiye'nin beka sorunu artık sadece askeri güçle veya sessiz istila, göçle değil, aynı zamanda ekonomik çaresizliğiyle gündemdedir. Ve ekonomik çaresizlik bunlar birleşince Türkiye Cumhuriyeti'nin bugün içinde bulunduğu durum Osmanlı Devleti'nin dağılmadan önceki son duruma, hasta adama birebir benzemektedir. Maalesef durum bu. Yayını izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.